Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışım odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Jin Dobre, geld, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dilam, Şvidobisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını, haftayı birlikte karşıladığımızı sosyal medyada da ufacık bir paylaşımla duyursanız çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelir. Artık seçimin kaçınılmaz seçim sandığının son derece doğal bir sloganı var. Organik bir slogan bu. Özgür Özel sergi öyle değerlendirmiş. Çok doğru. Biliyorsunuz cumartesi günü Yozgat'ta bir miting yapıldı ve hala gümbürtüsü devam ediyor. Düşünün kimsenin aklının köşesinden geçmeyecek bir şey. Yozgat'ta muhalefet partisinin, ana muhalefet partisinin organize ettiği bir miting yapılacak. Ve o mitingden sonra yankısı o kadar büyük olacak ki Yozgat'tan Türkiye'de bir anda demokrasi standartları, hukuk, tarımsal durum, e, ürün girdi maliyetleri, yoksulluk, açlık bütün bunlar bir anda konuşulmaya başlanacak. Hani hep söylüyorlar ya e, herkes hayal eder e, AKP yapar diye. Gerçekten onlar yaptı. Cumartesi günü uzun uzun konuştuk. Gernika'nın üzerinde ben Guernica diye sürekli yani ağız alışkanlığı hep öyle telaffuz ettiğim için ama e, İspanyollar da Gernika diye telaffuz ediyorlar onu. E, Orada bir tablonun, Picasso'nun tablosu üzerinden paylaşmıştım zaten, anlatmıştım. Siz yaptınız bunu, başkası ellemedi diye. Şimdi orada çiftçinin e, sorduğu, köylünün sorduğu sorunun, yarattığı sloganın ne kadar bereketli olduğunu konuşacağız bugün. Çünkü istediğin kadar çoğaltabileceğin bir slogan. Ve bugün biz bundan hareket edeceğiz. Diyeceğiz ki, peki Mehmet uçumunan, Fahrettin Altun'unan iktidar sürdürülebilir mi? Neden? Turbunan, şalgamınan devlet idare edilmez demişti orada çiftçi. Doğru söyledi. Son derece doğru. Hukukla, adaletle yapılır bu demişti. Zaten Türkiye'de kaybolan hikaye bu. Ama insanları şu eşitlediği düzlem içinde Türkiye hukuksuzluk yaşamaya devam ediyor. Ve bunun dışında sadece parmak sallanıyor insanlara. Bunun konuşulması ve çoğunuzun aslında hepinizin neredeyse Böyle arkadaşlarla bir araya geldiğiniz zaman en çok sorduğunuz sorunun yanıtının bulunması gerekiyor. Bana da en çok sorulan soru bu. Bu cumartesi mesela Ankara'da Mülkeliler Birliği'nde bir e, konferans yapacağız. İki oturumlu bir konferans. Biz de sevgili Nergis ile Nergis Demirkaya ile birlikte ikinci bölümünde medyadaki boykotu konuşacağız. Orada halka açık bu arada Ankara'daki bütün dostları beklerim. Ücretsiz elbette. Gelebilirsiniz orada izleyebilirsiniz. Bana en çok sorulan soru bu. Peki diyelim ki her şey değişti. İktidar değişti. Sandıktan işte ana muhalefet partisi çıktı. Ya Yunus abi bu hukuka geri dönmek ne zaman mümkün olacak? Yüzünüzde gülümseme çıktı biliyorum. Çünkü siz de merak ediyorsunuz. Herkes aynı şeyi soruyor. Ben herkese verdiğim cevabı vereyim altını sonra doldurayım. Ya hele bir bu yaşansın. Hukuka dönüş konusunda temel bir zemin hazırlansın. Ne kadar sürdüğünün gerçekten bir önemi yok. Bu değil sorun olan. Sorun hukuka dönüş konusunda bir standart yakalayabilmek. Biz şu anda onu kaybettik. Bir anda Geçen hafta konuşmuştuk zaten burada. Şaşırtmaz. Hiçbir siyasal İslamcısı şaşırtmaz. Bülent Arın çıktı televizyon programına. Dedi ki işte Gülizar Biçer Karaca'nın Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis başkan vekili Gülizar Biçer Karaca'nın Can ile ilgili anayasa mahkemesi kararını mecliste okutmasının üzerinden kopan cayırtıya her şey sular durulduktan sonra ortam sakinleştikten sonra garantici Bülent Bey çıktı ve dedi ki o iş bitti artık o iş bitti artık. Yani o karar da okutulduktan sonra e, meclisin gereğini yapması lazım. Ben meclis başkanlığı yaptım. Böyle giderse bu kadar garantili sularda yüzüp, hukuktan, adaletten bu kadar uzaklaşıp, bu kadar vicdansızlığa devam ederse, bize bir borcu var biliyorsunuz, 8 Haziran ama 10 tane 8 Haziran önce söz vermişti onu. Melik Gökçe'nin Ankara'yı nasıl soyduğunu anlatacaktı. Ama Bülent Arınç partisini milletinden, vatanından daha çok sever. O yüzden vazgeçmişti. O sözü verirse bunun üzerinden konuşabiliriz. Bülent Arınç'ın sözünün hiçbir önemi yok. Özgür ağırlığı falan yok. Onlar hikaye. Onlar geçmişteydi. Gerçekten vardı. Şahidiyim anlattım defalarca size. Ama şu anda hukuk denildiği zaman Adalet Bakanı'nın sözleri, Yılmaz Tuncu'nun sözleri Türkiye'de hep belli bir noktada kalıyor. Nedir o? Türkiye'de hukuk güvenliği var. Türkiye'de adalet herkese eşit şekilde aynı hızda uygulanıyor ve bizde yargı bağımsızdır. Klasik aynı üç söz söylüyor. Üçünün de alakası yok. Üçünün de Türkiye hiçbir ilgisi yok. O da bunun farkında zaten. İnsanlara verdiği sözler var. Hiçbiri tutulmadı. En basiti narin cinayetinin ardından ne demişti? Hatırlayacaksınız öyle bir iddianame çıkacak ki herkes neyi kimin yaptığını anlayacak. Doğru mu? İddianame çıktı. En ufak bir belirlilik var mı ortada? Yok. Ama Yılmaz Tunç'tan da belirgin bir şey beklemek mümkün değil. Çünkü o göreve Türkiye Büyük Millet Meclisi içinden seçilmediği için halka karşı bir sorumluluğu yok. Sorumluluğu Erdoğan'a karşı ve onu da Allah ver eksiksiz yerine getiriyor. Biz hukuk denildiği zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nden sadece Mehmet Uçum'u duyuyoruz. Şimdi iki hafta önce burada size sosyal medyadan da paylaşmıştım. Biliyorsunuz hani Ankara gazetecilerinin genelinde vardır bu huy demiştim. Siyaset çalışıyorsanız sabahları böyle bir manyaklık var. Yani yapılabilecek bir şey yok. Resmi gazete okursunuz. Resmi gazetede çıkan kararlar genelde size özel haber fırsatı bile verir. Benim için de öyle olmuştu. Cumhurbaşkanlığı kurullarına yeni atamalar yapılmıştı. Elbette hukuk kurulunun en kıdemli üyesi Mehmet Uçum ve Türkiye'de Mehmet Uçum sadece bize hukuk anlatıyor. Çünkü sadece Mehmet Uçum biliyor Türkiye'de hukuku. Başka hiç kimse hiçbir şey anlamıyor hukuk adına. Asla bir fikri yok. Bu ülkenin koskoca anayasa hukukçularının, idare hukukçularının hiçbirinin beş kuruşluk değeri yok. Sadece Mehmet Uçum biliyor hukuku ve o nasıl yorumlarsa öyle gidiyor. Çok sert, tehditkar ifadelerle parmak sallayarak işte işte Türkiye'de bir reform yapıldığını, bir hukuk reformu yapıldığını, Cumhurbaşkanı Erdoğan idaresinde bu reformun devam ettirdiğini, ettiğini, terörsüz Türkiye hedefine doğru yürüdüğünü, işte Türkiye'nin küresel emperyalizmin odak noktası falan filan diyerek çok şişirme lafları da iyi bilir. Eski TKP geçmiş olduğu için en azından o e, diskura hakim bir parça. Ama tabii şu anda başka bir şey için kullan kullanıyor onu. Ve derdi gücü istediği yere getiriyor. Diyor ki kesinleşmiş mahkumiyetle milletvekilliği düşen bir kişinin milletvekilliği ancak kesin kararın yargılamanın iadesiyle ortadan kaldırılması ve bu durumun meclise bildirilmesiyle olur. Bunu da sadece karar veren mahkeme yapabilir. Ortada böyle bir durum var mı? O da yok. Bir kere bu hikaye anlattığı tamamen hikaye. Neden? Çünkü eğer burada böyle bir kararın peşinden gideceksek biz anayasa mahkemesinin varlığını reddetmiş oluyoruz. Yani bir normal mahkemenin anayasa mahkemesinin üzerinde olduğunu kabul ediyoruz ki bu ikna olunabilecek bir şey değil. O zaman 2010 yılında o referandum niye yapıldı? Yetmez ama evetçiler tuzluk görünce neden o kadar hızlı koştular? Neden yaptınız bunu? Yani anayasa mahkemesi bireysel şikayette en üst itiraz makamı değil mi? E, yapıldı ve anayasa mahkemesi milletvekilliğinin hukuksuz şekilde düşürüldüğünü söyleyerek Can Atalay'ın milletvekiline iadesini istedi. Okutulan karar o. Yani Gülizar Biçer Karaca evde yazıp güzel oldu ya bu cümle. Bak bu paragraf yarın okutayım diye gelmedi ki oraya. Bu anayasa mahkemesi kararı. Ama Mehmet Uçum bakın devam ediyor sözlerine. Diyor ki hukuku katletmeye çalışanlara devlet ve millet asla geçit vermez. İki kez gazi olmuş meclisimiz bu oyunlara gelmez. Yani bir daha gazi oluruz diyor. Ya siz ne zaman gazi oldunuz Mehmet Bey? Hakikaten. Yani TKP'den AKP'ye geçiş sırasında ise anlaşılabilir bir şey bu. Ama bu gazilik hikayesi birincisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ulusal bağımsızlık savaşımızı yani kurtuluş savaşımızı yönetmesi dönemi ki sizle hiçbir alakası olmadığını biliyoruz. 19 Mayıs 23 Nisan özür dilerim Tansu Çiller'e döndüm bir anda. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımızı kutlayacağız biliyorsunuz. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunun tescili üzerinden giden bir bayram bu ve 105. yılını kutlayacağız. Çok önemli, çok değerli bir gün ve Ulusal Yemenlik Haftası'nın içindeyiz. Burada hatırlatıyor. Diyor ki gazi meclisimiz buna asla izin vermez. İkinci gazilikte 15 Temmuz darbe girişimi değil mi? Anlattığı o işte 2016 yılı. İyi de o gaziliğe giden sürecin içinde Türkiye'yi o şartlara kim mahkum etti? Kim vardı o zaman iktidarda mesela? Yani o gün yargıyı ele geçirenlere, polisi ele geçirenlere, askeri ele geçirenlere jetleri kaldırıp meclise bomba attıranlara kim yol verdi? Mehmet Bey bunu hatırlatmıyor. Sadece parmak sallı. Diyor ki asla bu oyunlara gelmez. Şu ya da bu şekilde dikkatli dinleyin. Türkiye'den yana görünüp idareyi ve yargıyı hedef göstererek ajan provokatörlük yapanları da devlet affetmez. Önce kaydeder sonra gereğini yapar. Allah Allah. Bülent Arınç mıdır ajan provokatör? Valla ben olsam Bülent Arınç'ın yerinde Allah göstermesin, Allah yazdıysa bozsun. Ee, bir kere önce bu söze bağırın. Yani rica ederim. Artık böyle son derece kötü kanallarda yayına çıkabiliyor. Yani e, böyle izleyici, emeklerini küçümsediğim için değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Son derece izleyicisi düşük kanallarda, düşük sayıda kanallarda çıkıyor. Ama yine de bir şeydir. Sosyal medyada yine hala hazırda haber yapılıyor kendisi. Ee, en azından oradan çıkıp sen kime parmak sallıyorsun diye sorardım. Ha Bülent Arınç sorar mı? Mümkün değil. Çünkü o garantili su bekleyecek bunun arkasından. Bu olmaz. Ama Mehmet Bey'in söylediği doğru değil ki. Şimdi devlet kaydeder sonra da gereğini yapar ne demek? Bir kere devlet hukuk uygular. Hukukta kayıt mekanizması yoktur. Bir şey suçsa suçun karşılığında belirlenen ceza zaten kara kaplıda yazıyordur. Devlet harekete geçer ve cezasını verir. Ama devlet şunu beklemez. Dur bir daha yapsın ondan sonra devam edelim. Yani hukuk fakültesinde öğrencilere anlatılır. Suçun ne olduğu, kabahatin ne olduğu. Bizde çok karıştı bunlar birbirine. Hatta eski Osmanlı hukuk sisteminin içinden bize yadigar kalan cünha diye bir kavram vardır. O da hep tanımlanırken şöyle anlatılır. İşte cinayetten hafif, hırsızlıktan ağır mesela. <laughs> Neyse o. Yani arada böyle bir sistem konulur cünha diye. Ama ne olursa olsun bu anlattığı hikaye Mehmet Uçum'un. Hukuk böyle çalışmaz ki bir ülkede. Yani kaydedelim, bekleyelim, bir daha yaparsa cismi yapalım. Böyle mi denilecek? Mümkün değil ki böyle hukuk işlemez. Ama onun zaten burada anlattığı hukuk değil ki biz güçlüyüz yalanı. Bakın buna özellikle vurgu yapıyorum çünkü bunun yalanın ne kadar ağır olduğu ortadadır. Yani bu yalanı siz istediğiniz kadar söyleyin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda kanunları uygulamakta kişiye özel muafiyet sağladığı artık herkes tarafından bilinen bir şey. Çok bilinen örnek üstünde duralım. Ben de söyleyeceğim aynı şeyi. Hatırlayacak zaten bu yayının sağlam izleyicileri çok iyi hatırlayacak. Çünkü benim doğum günümde yaşanmıştı o hikaye. Akşam saatlerinde e, TÜGVA bir anda bir toplantı düzenledi. Taksim'de langır langır yürüdü. Ve Filistin'e özgürlük diyerek yürüdü. Bağırdı, çağırdı, siyonizmi ne denir işte e, telin etti. Tamam mı? Yani lanetledi, yürüdü. Ve o sırada İstanbul valisi de yani yine aynı kişiydi. E, benim hatırladığım kadarıyla Sayın Davut Gül'dü. E, başka biri değildi yani. Ve Davut Gül bir açıklama yaptı. Dedi ki, biz dedi Taksim'i yıllardır dedi gösterilere kapattık. O yüzden dedi CHP'lilere de izin vermedik. CHP'lilere izin vermedik dediği toplantıda bakın şunun mutlaka üzerinde durmamız gerekiyor. Çünkü orada şöyle bir sloganın yasak olduğunu duyduk biz. Özgür Filistin tam bağımsız Türkiye. Toplantıyı izleyen asayiş sağlamakla görevli polis memuru polis amiri bir anons yaptı. Dedi ki kalabalığa sesleniyorum. Attığınız slogan yasa dışıdır. Ney? Özgür Filistin, tam bağımsız Türkiye yasa dışı bir slogan mı? Hangi bölümü? Mesela Filistin'in özgürlüğüne mi karşısınız? Türkiye'nin tam bağımsızlığına mı? Mehmet Uçum'a sormak lazım. Neden asayişi sağlamakla yükümlü olan kolluk kuvveti uyarı yaptı topluluğa? Özgür Filistin, tam bağımsız Türkiye sloganı yasa dışıdır diyerek. Şimdi Mehmet Uçum bunun içinden nasıl bir hukuk çıkartacak ben bilmiyorum. Çıkartabileceğini de zannetmiyorum ama yine parmak sallamaya devam edecektir İki kez gazi olmuş meclisimiz affetmez falan diye e iki kez gazi olmuş meclisimiz şu anda böyle bir hukuksuzluğu kaldırabilecek durumda mı? Bir milletvekili haksız hukuksuz yere üstelik anayasa mahkemesi kararına rağmen cezaevinde tutuluyor resmen rehin tutuluyor ve hukukçu olduğunu söyleyen biri sadece iktidara çok yakın olduğu için hukuk politikaları kurulunda olduğu için Cumhurbaşkanlığının Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aynı zamanda bu kadar üst perdeden parmak sallayabiliyor insanlara. Bakın şunu anlamaları gerekiyor artık. Bu hukuksuzluğu yaratan insanlar toplumu karşılarında ne kadar yeni kelimeyle değil, eskisi daha dolu bence, teksif ettiğini, yoğunlaştırdığını ısrarla görmezden geliyor. Garantici Bülent Bey bile görmüyor söyleyemiyor. Çünkü bunun karşılığında Mehmet Uçum çıkıyor. O insanlara hukuk hatırlatır gibi yapıp parmak sallıyor, fırça atıyor ve tehdit ediyor. Yetmiyor. E bir de bunun karşı cephesi var biliyorsunuz. Fahrettin Altun. Sorduk yani Mehmet Uçum'unan Fahrettin Altun'un iktidar sürdürülebilir mi diye iktidarı sürdürme gerekçesi bir yandan da neyin yalan neyin doğru olduğu üzerinde kafa karışıklığı yaratmak. Ne söylerseniz söyleyin eğer iktidarın işine gelmiyorsa Fahrettin Altun ve saz arkadaşları çıkıp diyor ki bu yalandır. Hangisi yalandır? Yani işte söylediğinizin hepsi. E bu nasıl yalan olabilir ki? Demin söylediğim slogan özgür Filistin, tam bağımsız Türkiye sloganı. Mesela nasıl yasaklanabilir? Asla bununla ilgili konuşmuyor mesela iletişim başkanlığı. Kainatın, kozmosun iletişim başkanlığı. Kesinlikle konuşmuyor. Sezeryan'la ilgili bir haber yapıyorsun. Yalandır diyor mesela. Patates, soğan fiyatı koyuyorsun. Yalan bu diyor. Emekli geçinemiyor diyorsun. Yalan diyor. Akçitim sınırı şuraya düştü, yoksulluk sınırı şurada diyorsun. Alakası yok diyor. Sana sürekli olarak bir şeyler getiriyor ama aynı zamanda siyasetin bir tarafı olarak devam ediyor hayata. Yani Ekrem İmamoğlu ile ilgili yapılan bütün haberlerde taraf tutuyor. Ve televizyonları, radyoları, gazeteleri kendi açısından, Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı fark ettiyseniz saymıyorum çünkü o emir kulu. Yani bir yerden bir şey geliyor o kafasına göre yapmıyor onları. Ama Fahrettin böyle değil. Fahrettin Bey ciddi anlamda iktidarı yönlendiriyor ki Bülent Bey de garantici Bülent Bey de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki bu akıl olsa olsa Fahrettin Altun'un aklıdır. Yani koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmış, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en ağır toplarından bir tanesi üstelik Cumhurbaşkanı belirlemiş Türkiye'de. Yani Erdoğan değil de Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olsun. Sen bir dönem daha partinin başında kal diye ısrar edip bunu sağlayabilmiş bir insanın uğraştığı kişi şu anda iletişim başkanı ona çakıyor. Neden? E kalanı sallamıyor çünkü kendisini. Gerçekten hiç kimsenin umrunda değil. Ne ne bileyim yani işte Mehmet Uçum'un sözlerinin içinde bir yeri var. Ne Erdoğan ciddiye alıyor. Ne eski bakanlar, başbakanlar. Kimsenin salladığı yok. Hatta biz İçişleri Bakanlığı'nın yardımcılarından bir tanesinin kızının düğün töreninde Ankara'da trafiğin nasıl kilitlendiğini görüyoruz falan. Böyle hadsiz paylaşımlar yapılıyor sağda solda. Bülent Arıncı'nın esamesi anılmıyor. Hatta eskiden böyle bir şey olsa baş konuk olarak çağrılır. Üstelik bir de şahit tutulurdu kendisi. Kimsenin salladı yok. İletişim başkanıyla kavga ediyor. Diyor ki bu akıl olsa olsa Fahrettin'in aklıdır. Fahrettin Altun'un aklıdır. Valla Fahrettin Altun'un bu kadar aklıyla devam ediyorsanız siz bu hikayeye. Böyle iktidar sürdürülmez onu baştan söyleyeyim. Çünkü insanların karşısına çıktığı şey tıpkı Yozgat'ta olduğu gibi yalanla mücadele etmek değil artık bununla uğraşmıyor insanlar. Doğruyu yüksek sesle haykırmak Yozgat mitinginde ortaya çıkan çiftçinin durumu tarımsal kredideki gecikme bir gün sonrasında yapılan haberlerde gerçekten son derece kıymetli şeyler yapıldı ve e, orada söylenen hikaye şu şu anda Yozgat'ta yayını oradan izleyen insanlar vardır eminim bir ton buğdayın karşılığında 9200 lira para kazanabiliyor buğday üreten insanlar Yozgat dediğiniz zaman zaten orada çiftçilere mikrofon uzatıldığında söylediler işte buğday ekiyorlar Patates, soğan ekiyorlar. Ağırlıklı olarak bu üretiliyor orada. 9200 lirayı bir ton buğdaydan kazanıyorsunuz. Diyelim ki sizin onlarca yüzlerce dönüm araziniz var. Ektiniz, biçtiniz ve bunun karşılığında 100 ton buğday çıkarttınız. 100 ton. Karşılığında alacağınız para 920 bin lira. Ve 920 bin liranın içinde motorin gideriniz var zirai donatıma borcunuz var çünkü oradan işte tarımsal ilaçlama için kullanacağınız gübreyi alıyorsunuz ilacı alıyorsunuz falan filan bütün bunları hepsini oradan onun içinden çıkartacaksınız bir de bir sene boyunca yaşayacaksınız o parayla neden e seneye bir daha alacaksınız ki onu tekrar aynı ürünü o da verimliyse yani öyle donmam vurmadıysa bir şekilde. Bütün bunların içinde siz çıkartacaksınız ve o insanlardan bağırmamalarını bekliyorsunuz. Bu mümkün mü? Neyle yaşayacak o insanlar? Gerçekten ne yiyip ne içecek? Bir sürü ahlaksız, sürekli olarak yalan uydurarak yani sosyal medya üzerinden dikkatinizi çekmiştir ama trollerin bile nefesi kesildi. Troller bile saçmalamaya başladı. Yozgat mitinginden sonra ayarı iyice bozuldu. Ee, onlar bile saçmalayıp işte traktörleri kimin aldığını, değerini, tanesi en az iki buçuk milyon lira gözünüze dizinize dursun. Ulan sen vermedin ki babanın hayrı değil o yani. Çeyizinden de getirmedi kimse traktörü. Çalışıp alıyor insanlar. Ayrıca borçlular o traktörün parasını da ödüyorlar. Asıl soru şu o traktöre o mazotu koyup tarla dışında kullanmaya nasıl razı oldu bu insanlar? E öyle ya o mazot kullanılacak kardeşim. O mazot kullanılacak kullanılacak. Tarlada onun yerine 25 kilometre 30 kilometre 60 kilometre gelip o e, yürüyüşe katıldı insanlar. Sorgulanacak hikaye buyken Mehmet Ucum gibi çıkıp parmak sallıyorlar insanlara. Parmak sallayıp diyor ki iki kez gazi olmuş meclisimiz bunu affetmez. Ya iyi de Allah da affetsin millet de affetsin diyerek her türlü dalga duvaradan kurtulan bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne darbe girişiminde bulunabilecek alçakları bile yetiştirmekle utanç duyan insanlar onlar nasıl kurtuluyor? Allah da affetsin millet de affetsin diyor affoluyor mesela onunki. Bizimki nasıl oluyor? Hukuk hani Mehmet Uçum'un söylediği gibi ve zerre kadar anlamadığı gibi. Hukuk gerçekten şu anda bekleme aşamasında mı gereğini yapmak üzere? Bir kez daha söyleyeyim. Hukuk böyle uygulanmaz. Hukuk beklemez. Yani şikayete tabi bir suç varsa ortada şikayet geldiği anda. Diğerinde suç oluştuğu anda zaten hukuk uygulanmaya başlar yoksa hukuk olmaz onun adı. İşte o zaman bir mafya düzeninden bahsederiz biz. Bekleyip gereğini mafya yapar. Ancak böyle olur ve bugün Mehmet uçubun savunduğu düzen hukuk düzeni, adalet düzeni falan değil. Anlattığı ben güçlüyüm. Benim istediğim şekilde yaşayacaksın hukuku. Ama böyle hukuk olmaz. Ve işte Yozgat'ta insanları birleştiren hikaye tam olarak bu. Anlamadıkları hikaye de bu. Oradaki insanların cumartesi günü anlatmaya çalıştığım gibi mitingden sonra Cumhuriyet Halk Partililiğinden söz edemezsiniz. Oradaki insanların pek çoğunun bakın inanın bana Ekranda görse Ekrem İmamoğlu'nu tanımaz o insanlar. Bir fikirleri yok. Ekrem İmamoğlu haksız yere bir aydır tutuklu diye gitmedi o insanlar. Herkesin ayrı bir derdi var rahmetli Volkan Konağ'ın söylediği gibi. Herkesin bir derdi var durur içerisinde diyor yani Cerrah Paşa'da. E hepsinin derdi ayrı. Kimi olanı nasıl evlendireceğini bilmiyor. Kız Kimi kızın nişanını nasıl yapacağını, çocuğu okula nasıl göndereceğini. Kimi akşam o mitingden döndükten sonra sofraya ne koyacağını bilmiyor ve bunun karşılığında siz sadece insanları korkutuyorsunuz. Korku eşiğini siz aşırtıyorsunuz ondan sonra. Ve diyorsunuz ki insanlara gelin işte meclisimiz bunu affetmez, milletimiz de affetmez falan filan. Ya iyi de bak şimdi partisizlik, partiye ikna olmak insanların birlikte yapacağı bir iş değil. Kimse birbirinin desteklediği partiye üye olmak, onu alkışlamak, onu beğenmek zorunda falan değil. Ama burada hukuksuzluktan hareket ediyorsan işte o zaman ortak zemini sen oluşturuyorsun zaten. Burada hukukun yanında duran insanlar başlarına gelenleri gördüğü için yapıyorlar onu. Onlara eğer dokunmamış olsa asla Yozgat'taki köylünün böyle bir sıkıntısı olmayacak ki. İnsanlar normalden çok daha büyük önemler atfettiler. Hayır biz hukuksuzlukta birleştik. Yoksullukta birleştik ülke olarak. O yüzden birlikte hareket etmek artık çok daha kolay olabiliyor. İnsanların yan yana durduğunda dertleri aynı değil ama çözüm yolu aynı. Bunun en azından olmayacağını biliyor. Ve hukuksuzlukta ısrar edersen sen işte o zaman demokrasiden uzaklaşıyorsun ve oradaki köylü de biliyor ki demokrasi olmadığı zaman karnı aç kalacak. Asla ve asla önünü göremeyecek. Tarlasındaki ürün para etmeyecek ve birilerinin tıpkı o rezerv alanlarda olduğu gibi Hatay Samandağ'da yaşandığı gibi gelip tarlasına çökmesi an meselesi başına gelebilir bu. Başka örnekleri görmüyor mu bu insanda? O yüzden toplu olarak bağırıyorlar. Şimdi Erdoğan'la Bahçeli'nin önünde çok net bir yol var. Ve cumartesi söyledim bir daha söyleyeyim. Bunu görürse Devlet Bahçeli görür. Erdoğan bunu görmez. Çünkü Erdoğan'ın şu andaki kibri bütün bunların üzerinde. Yani şey uçmaz mürit uçurur kafasıyla birlikte etrafındaki boh bohçular onu götürüyorlar. Ama çıkan bütün anketler son olarak işte bugün e, hangisinde var? Gazete Pencere'de vardı galiba birinci sayfasında. İki puanlık bir fark görünüyor Cumhuriyet Halk Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. Bunun bir önemi yok. Ama MHP'nin oyu %7.2 görünüyor orada. Ve orada İyi Parti ile Zafer Partisi'nin oyunu birleştirdiğin zaman iki partinin de çıkış noktasını biliyorsunuz. İyi Parti'nin genel başkanı 1980 darbesinden sonra kapatılan ülke ocaklarının son ardından kurulan ilk oluşumun ilk lideri Müsavat Dervişoğlu. Diğeri partinin teorisyenlerinden eski milletvekili Ümit Özda. Bu ikisini yan yana koyduğunuz zaman Türkiye'nin üçüncü partisi oldu. Türkiye'nin üçüncü partisi oluyor. E MHP lideri bunu görmüyor mu? Yozgat'taki mitingi bunun üzerinden değerlendiremeyecek mi o yani? Erdoğan değerlendirmeyecek. Bundan eminiz. Çünkü onu etrafındaki şişiriciler dolduracaklar yine. Öyle iyiyiz, böyle güzeliz. Asrın lideri, kainatın bilmemnesi falan filan diye. Ama Devlet Bahçeli real siyaseti görmek zorunda çünkü partisinin %7.2'lik oyunun kendisine yetmeyeceğini son derece net biliyor. Yozgat'tan işin nereye gittiğini çok iyi biliyor. Ve cumartesi anlatmaya çalıştığım gibi o insanlar bir anda "Ya Marx baba tarafından Yozgatlıymış kardeşim." diye bir araya gelip kol kola girmedi devrim maçları falan söylemiyorlar. O insanlar hala milliyetçi. Milliyetçilik tanımını değiştirenler MHP'liler. Bugün onların bulunduğu yeri milliyetçilik olarak tanımlamıyor ki o insanlar. Bakıyor ve şunu diyor en basitinden. Ya kardeşim milliyetçilik dediğin, yurtseverlik dediğin, ülkücülük dediğin bu vatanın evlatlarının iyi yaşaması değil mi? Evet. E ben niye yaşamıyorum o zaman? Soru çok basit. Çok net. Ben niye yaşamıyorum? Üstelik iktidarın ortaklarından bir tanesi de Milliyetçi Hareket Partisi. Tanımda böyle ayrışıyorsun. Ayrıştıktan sonra da insanlar alternatifine bakmıyor bakın. Bu değil sorun orada. Bu bunlar milliyetçi değil'e getiriyor sözü. Yani Devlet Bahçeli'nin göreceği hikaye bu. Burada size istediğiniz kadar Mehmet Uçum çıksın parmak sallasın halka. İstediğiniz kadar Fahrettin Altun o yalan bu yalan bizim söylediğimiz doğru bu arkadaş doğru söylüyor. Öbürü iyi anlatıyor falan desin. Sokaktaki insanı ikna etme şansı yok artık. Şimdi yayının başına dönün. Yani çok kaliteli, çok organik ve çok bereketli bir slogan. Turbunan, şalgamınan devlet idare edilmez. Devlet hukukla adaletle idare edilir. Sorun bu. Peki Mehmet Uçumunan, Fahrettin Altununan iktidarı sürdürebilmek mümkün mü? Ben size cevabını vereyim. Mümkün değil. Bunun onlar da farkında. Ve şimdi yayının başında sorduğumuz soruyu bir daha tekrarlamanın zamanı. Peki diyelim ki iktidar değişti. Hukuk statüsüne dönülebilmesi ne kadar zaman alır? İnsanların ne kadar istediğiyle alakalı bir şey yok. Çünkü hukuk sisteminin içinde kanunsal boşluklarımız yok bizim. Uygulamada sıkıntı var. Ve bugünün iktidarının eliyle devam eden Türkiye'deki yargılama süreci değiştiği andan itibaren hukukun tekrar hayata geçirilebilmesi çok da uzun zaman almayacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz buraya. Doğrudur. Bizim hayatlarımız aynı değil. Aynı olma şansı yok. Çünkü biz farklıyız. Doğduğumuz andan itibaren. Etnik kökenler, içinde bulunduğumuz aile yapıları, cinsel yönelimler, inançlar, inançsızlıklar, engeller, engelsizlikler. Her şeyimiz farklı da bizi ortaklaştıran şey bütün bu farklılıkların çok üzerinde. Bir vatan, memleket, bizim memleketimiz. Biz burada bir arada tıpkı orada Amasya'da bundan yıllarca önce 105-106 sene önce söylendiği gibi milletin kaderini yine milletin azmi ve kararının kurtaracağına inanan insanlar olarak bir araya geliyor ve diyoruz ki farklılıklarımızla ortak bir gelecek hayali kuracağız biz. Biz birbirimizden rahatsız değiliz. Onun için konuşmaya çalışıyoruz. Küfretmeden, hakaret etmeden, tehdit etmeden. Yeter ki korkmayalım birbirimizden. Ve diyelim ki hep birlikte kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ben bir 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yine buradayım. Haftaya başladık. Dükkanı açtık çünkü. Siz de gelirseniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Ve tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün, çok şık bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.